Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Selamun aleyküm muhterem. Bayramın mübarek olsun.
Aleykümselam Ciritçi Abdullah. Senin de bayramın mübarek olsun.
Emaneti getirdim. Kabul buyurursun inşallah.
Kabul etmemek benim haddime mi Ciritçi Abdullah? Sen kimden getirdiğini biliyorsun.
Bilmek yetiyor mu muhterem?
Yetmez Ciritçi Abdullah. Yetmez. Anlamaya yetmez. İnsanlar da anlamıyor ki Ciritçi Abdullah. Kurban kesen çok ama mahiyetini anlayan yok. İnsanlar neyi neden yaptıklarını bilmiyorlar. Kurbanı kesiyorlar ama ne yaptıklarının farkında değiller. Kimi dünyalık sevdalarının derdinde, hırslarını feraha kavuşturmanın niyetinde. Kimi gösterişin peşinde, özünü unutmuş, mahiyeti unutmuş, anlamı unutmuş. Kimisi doymak bilmeyen iştahlarını doyurmak için keser olmuş. İnsanlar kurbanın mahiyetini unutmuş Ciritçi Abdullah. Zannediyorlar ki onların kanları, etleri, derileri Allah'a ulaşıyor. Bu da onlara yetiyor. Seni Yaradan'a yakınlaştırmayan kurban, kurban mıdır Ciritçi Abdullah? Seni arındırmayan kurban, kurban mıdır?
Yollarımızı şaşırdık diyor muhterem. Girdiğimiz yol bizi gitmek istediğimiz yere götürmüyorsa yol o değildir diyorum.
Benim aklım bana yetmiyor Ciritçi Abdullah. Ben kalburumdan arıyorum. Sen hey benle. İkimizin de yolu uzun. İkimizin de çok işi var. Oyalama beni. Oyalama. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Tuttum seni. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.